Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A yüz bir, yirmi altı Eylül Perşembe günü müşterilerini şaşırtan bir kampanya ile karşımıza çıktı. Popüler elektronik ürünleri arasında yer alan Aprilla A F M yirmi sekiz doksan sekiz şarjlı masaj aleti, sadece sekiz yüz doksan dokuz T L uygun fiyatıyla raflardaki yerini aldı. Aprilla A F M yirmi sekiz doksan sekiz şarjlı masaj aleti, ergonomik tasarımıyla vücudunuzun her bölgesine kolayca ulaşarak derinlemesine bir masaj deneyimi sunuyor. on iki farklı hız ayarı ve dijital gösterge ekranı sayesinde kişiselleştirilmiş bir masaj deneyimi yaşayabilirsiniz. dört farklı masaj başlığıyla kaslarınızı rahatlatırken, kan dolaşımını hızlandırarak daha hızlı iyileşmenize yardımcı olur. L E D ışıklı şarj ve hız göstergeleri sayesinde kullanım kolaylığı sunan ürün, iki yıl garantilidir. Üretim yeri Çin olan bu pratik ve kullanışlı masaj aleti, günlük yaşamın yorgunluğunu atmanıza yardımcı olacak. Masaj aleti alırken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar arasında başlık çeşitliliği, motor gücü, pil ömrü, ses seviyesi ve garanti süresi yer alır. Farklı bölgeler için özel olarak tasarlanmış başlıklar, masaj deneyiminizi kişiselleştirmenize olanak tanır. Motor gücü, masajın derinliğini ve etkinliğini belirlerken, uzun pil ömrü ve hızlı şarj özelliği, kesintisiz kullanım sağlar. Özellikle gece kullanımında sessiz çalışma özelliği büyük önem taşır. Ayrıca, olası arızalarda güvence altına almak için ürünün garanti süresini kontrol etmek de unutulmamalıdır. Bu faktörleri göz önünde bulundurarak, ihtiyaçlarınıza en uygun masaj aletini seçebilir ve uzun yıllar boyunca rahatça kullanabilirsiniz. Aprilla A F M yirmi sekiz doksan sekiz şarjlı masaj aleti, A yüz birin sunduğu uygun fiyatla birlikte oldukça cazip bir seçenek haline geldi. Eğer siz de evinizde rahatlayabileceğiniz bir masaj aleti arıyorsanız, bu ürünü yakından incelemenizi tavsiye ederiz.